Selam arkadaşlar, zirve adamı zirvelerde. Arkadaşlar yine bugün define işaretleri anlatım videosuyla yine beraberiz arkadaşlar. Şimdi bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalın, desteklerinizi unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu bölge önemli. Şurası da bir önemli bölge. Buradan geldiğimde şu dikkatimi çekti. Şurada görüyorsunuz bir burun çıkarılmış. Şöyle bakıyor. Şuradaki bir murç, küçük oyma şekil verilmiş kaya bu yanı. Buraya geldiğimde burada bir yapıştırma buldum arkadaşlar. Bu da bir figüre benzetilmiş. Şöyle baktığımızda kafa kısmı görüyorsunuz. Ben buradayım diyor zirve adamı. Tam elimin olduğu yerde burada bir saklama var, bir hediye var. Şöyle yapıştırmayı görüyor musunuz? Yapıştırma buradan gelmiş. Burayı oturtturulmuş. Burada hediye burayı konulmuş arkadaşlar. Mükemmel bir işçilik gerçekten de. Süper. Burada ben buradayım dedi. Bunun da en yakın zamanda işte böyle güzel kesme, yapıştırma işçilikler çok nadir yani içinden çok para çıkmaz ama yine de insanı mutlu edecek bir hazine çıkabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafa kısmında kaplumbağa gibi yapılmış. Ben buradayım dedi. Bunun da videosu gelecek. Videoda da gerçekten de çekimde de bakıyorum, adam böyle baktığımda heyecanlandırıyor. Keşke murç getirseydim, şunu açardım sizin için arkadaşlar. Siz de merakta kalacaksınız. Bunun en kısa zamanda videosu gelecek. Şimdi işaretleri çözelim arkadaşlar. Biraz da bilgi amaçlı. Şurası dolmuş, gördün mü? Müjdenin olduğu yer. Kafa şurada. Şura. Duvarı görüyor musunuz? Bu duvarı ben örmedim arkadaşlar. Bu duvarı örmüşler. Burası Roma döneminde yaşam yeri. Arkadaşlar bir geldiğin zaman bir bölgeye hangi ta- tarih yaşamış bunu bilmek çok önemli. Şöyle gelelim, şu duvar görüyor musunuz? Örülmüş burası. Burada bir içeri giriş odaların olduğunu bize söylüyor. Burada bir mahzen odasını yığma mezar varmış arkadaşlar burada. Şöyle baktığımızda burası bir yığma mezar. Orada da hediyesi varmış. Onu da en yakın zamanda alacağız. Burası yığma mezar arkadaşlar. Gidelim şöyle. Çevreyi araştıralım. Daha neler var buralarda? Neler yok? Bir bakalım arkadaşlar.
Şurada bir oyma var ama işaret sanki bu yanı yönü verilmiş. Bu ağaçta daha meyve yok arkadaşlar. Bu güzün olur. Ne diyorlardı bu ağacı? Şöyle gidelim. Güneş de tam oradan bu yana doğru vuruyor. Kamerayı etkiliyor arkadaşlar. Şöyle. Şurası dikkatimi çekti bak. Size bir şey söyleyeyim. Bak. Şu kaya işçilik var. Aşağı doğru bakıyor. Biz aşağıya gideceğiz demek ki aşağıda bir işaret var. Bu bunu çözdük ama en önemlisilerine bakmak istiyorum ki. Bak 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 şurada. Bakın geldik işte. Bombaya geldik. Bomba burada. Bak. Aşağı bakıyor. Bomba bu. Gördünüz mü? Aşağıya doğru bir figür arkadaşlar. Domuz kafası gibi sanki balina gibi bayağı da büyük. Aşağı doğru bakıyor. Bize ne veriyor? O yön vermiş. Aşağıda diyor. Yön vermiş. Burada su da var, hayat var demek ki arkadaşlar. Bu şu ne? Şurayı bakayım. Burada bir kesmeler olmuş. Evet. Bu da sivritilmiş. Görüyor musunuz kafasını? Bu da aşağı bakıyor. Aşağı git diyor. Bu hmm, helva gibi onda hediye de var. Şu. Şunu diyordum arkadaşlar. Bu yılan kobra kafası mı ya karşıdan? Harbi ya. Hmm. Taşlar örülmüş bak. Karşıdan taşlara bak. Arkasından geliyor. Bak. Duvara bak ama oradan örülüyor. Duvar böyle iniyor. Abi bu yılan kobra kafası ya. Bu ne? Buna ne diyorsunuz? Yılan kobra kafası. Evet arkadaşlar bu yılan kobra kafasına benzettim. Burada bir hediye mi gördüm bunda? Uf! Bu şu çekimde şöyle hı, güneş vuruyor. Tam böyle zirveden şu anda görüyor musun? Doğuyor. Aa, yılan kobra kafası. Aşağı bakıyor. Hazine aşağıda demek, suya doğru süzülmüş bu arkadaşlar. Su içmeye inecek bu yılan kobra kafası. Şöyle bakalım. Burası dikkatimi çekti benim. Burada bir yavru mu var? Hediye mi var?
Hiç bilemezsin, doğal gibi değil mi? Bir kafa çıkmış. Aa, yapıştırma. Gördünüz mü arkadaşlar? Görün, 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 görün. Gördünüz mü arkadaşlar? Hediyesi burada. Burada, kasa burada. Şu elimin tuttuğu yer var ya, bak şu bölüm. Burası kasa arkadaşlar. Bu da bir hayvan figür gibi çıkarılmış. Ben buradayım, zirve adamı değil. Bunun hediyesini de alacağız arkadaşlar. Bu süzülmüş yılan kobra kafası. İki gözü var. Bir bir orada aşağı doğru bakıyor. Büyük bayağı. Şunu baktığı yönde ne var aşağıda? Bir inceleyelim arkadaşlar hadi. Ama hediyesi de güzel. Onu da alacağız. Dağlar dağlar diyor. Evet. Burası baktığı yönden aşağı inmem gerekecek. Sarp biraz. Şuradan inelim. Güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Erik var mı bak? Ne bunda? Yabani erik. Ha. Aha. Gördünüz mü? Yabani erik olmamış daha. Bir dahaki geldiğimizde olabilir mi? Kaya kasasını açmaya geldik ya. Aa, bak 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 arkadaşlar. Burası ne diyorum ya? Burası var ya süper ya. Şurayı bakın arkadaşlar. Oo, baykuş. Gövdesini kabartmış. Görüyor musunuz? Gövde nasıl yapılmış? Baykuşu görüyor musunuz? Bu ne ya hayvan? Görüyor musunuz bunu ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Kafa ibik. Aşağı bakıyor biraz da kartal gibi sanki arkadaşlar. Ama yere bakıyor. Görüyor musunuz? Şurada da bir murcu var bakın. Gördünüz mü murcunu arkadaşlar? İşçiliği. Ama süper bir şey ya. Şuna bakın arkadaşlar. Gövdeyi nasıl kabartmış değil mi? Kartal ya da şahin ya da baykuş diyelim buna. Güneş vuruyor. Kamera merceğinde de tam gövdesinde çok güzel işçilik yapılmış. Baktığı yönde burada bir hazine var arkadaşlar. Tabii müjde mi çıkar ne çıkar bilmiyorum. Bu, burası düz.
Ama şu baktığı yön aşağısı. Buradan baktığın zaman bak yönden gel. Hiç anlayamazsın. Bunu dersin ki bak. Ya burası boş bir kaya ya. Böyle gidersin. Bak böyle de bak. Gidersin. İşte işaretleri. Adamlar o zamanki gibi buradan da baktığında dersin ki bir kaya gözüküyor. Bak ön taraftan geçersen altı tek yol bulun arkadaşlar şurası. Mesela buradan geçerken bak şuna dersin ki sen bu gerçekten de bir kaya dersin arkadaşlar. Doğal kaya. Ama anlamazsan işte işte bakmazsan işarete ondan sonra gidersin. Ama şu yönüne geçtiğimizde gördün mü baykuş mu kartal mı diyorum ya size. Burada arkadaşlar süzülmüş burayı bakıyor. Burada da zaten size gerçekleri görüyor. Bak duvarı görüyor musunuz arkadaşlar? Örülüşü burada içeri giriş bir oda olduğunu, kartalın baktığı yerin önünde ya da baykuş ya da şahin diyelim. Tam baktığı yönün orada ibiği, çünkü ikisine de benziyor, üçüne de burada arkadaşlar. Şöyle tam bir güneş vuruyor ya arkadaşlar tepeden. Burada görüntü almamızı engelliyor. Burayı nasıl olsa bir daha geleceğiz arkadaşlar. Dedim ya hediyeleri almak için. O zaman daha net çekeriz. Oh. Biraz gölge burası. Bugün biraz hava serin de değil arkadaşlar ama doğa güzel, yaşamaya değer. Buralar bir işçilikler olmuş buralarda. Şurası ne? Burada bir kafa gibi çıkma olmuş. Şu dikkatimi çekti de arkadaşlar bak. Sokma gibi sanki bu. Üstüne kapanmış bir şey. Dikkat çekici bir şey bu. Bunlar alan taramalardan yardım almadan bu tür işaretler zor arkadaşlar. Hani tam şeyi olsa işareti yapacağımız bir şey yok. Az önce bak gördüğünüz gibi baykuşun yerini bulduk. Ama burası şu kapak dediğim yer doğal da olabilir. Çünkü işaret yok üstünde. İşaret ol- olmuş olsa çözme ihtimalimiz yüzde doksan beş. Evet. Yılanın baktığı yere geldik arkadaşlar. Yılan burada. Bu ne böyle sizce? Görüyor musunuz? Kafa burada. Bir kaplumbağa arkadaşlar yapılmış burayı. Bayağı da büyük bir kaplumbağa. Karşıya doğru bakıyorsan kaplumbağa. Biraz da kafa kısmı kuşa da benzetilmiş. Değişik bir figür. Ama olduğu yerde bir bu böyle bakıyor mesela kafa böyle bakmış. Bakın gövdesi böyle. Ama burada da bir kafa çıkmış. Görüyor musunuz? Çift kafa. Biri burada.
Biri burada. Biri buradan aşağı bakıyor. Şöyle bakalım ne var altta. Ha, burayı da sunak yapılmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Sunak. Burada bir mezar odası var. Şurada da kesme yapılmış V. Gizli V. Görüyor musunuz? Burası V. Burada bir giriş var. Şöyle de görüntüleyelim. Şöyle. Görüyor musunuz? Gerçekten de figür güzel. Şöyle kafayı görüyorsunuz, kafasını. Hmm, muntazam bir işçilik. Böyle bir iş çıkarmışlar. Böyle yapmışlar. Bir kafada çıkınca aşağıdan ön tarafından bir odanın olduğunu söylüyor. Şurasını da kesmişler. Yapıştırma gibi. Buna da bir cihaz tutacağız arkadaşlar. Sağlam bir işçilik. Bakalım şöyle. Hmm, kafa kısmında görüyor musun? Kesmiş. Şöyle çıkalım üstüne. Görüyor musunuz kafa? Bura nasıl kesilmiş kafası? Görüyor musunuz? Şurada bir kanal yapılmış dedim ya, mezar aşağıdan diye bak. Kanalı görüyor musunuz? Bakın insan eliyle yapılmış. Aşağı akıyor. Sunak çünkü yamacındaydı ya, altında. Görüyorsunuz aşağı inmiş. Ön tarafında bir mezar odası var. İşçilik güzel. Aşağı inelim, bir aşağıdan bir daha görüntüleyelim. Bayağı büyük ama güzel ha. Gerçekten de gizli figürü yapılmış buraya ya. Kanal buradan kesilmiş arkadaşlar. Yukarıdan geliyor, görüyor musunuz? İnsan eliyle. Bir oda girişinin olduğunu söylemiştim size. Kaplumbağa işareti bunu temsil eder. Şöyle güzel bir harika manzarayla sizi baş başa bırakalım. Burada başka bir işaretler varsa onlar araştırılacak. Biraz da ben de burada dinleneyim. Arkadaşlar su güzel. Oh, doğa harika. Şöyle gelelim. Aha, kartal mıydı o? Gitti. Şuraya bakın. Oo, çok, su çok. Aa, suya bakın. Buz gibi ha. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu güzel doğa manzarasıyla sizi baş başa bırakıyorum. Gördüğünüz gibi biraz bu derenin kenarında biraz ağaç gölgesinde biraz serinleyeceğim arkadaşlar. Gene başka bir videoda yine define işaretleri araştırmamız yukarı doğru devam edecek. Çıkarsa başka bir videoda onu izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizi evde oturduğunuz yerden bu doğaya gelmeden size doğadamış gibi bu güzel harika manzarayla arkadaşlar sizi baş başa bırakıyorum. Define işaretleri atölyesinde kalın, takipte kalın, hoşça kalın arkadaşlar.